Şuraya şunu koyalım. Herkese herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kerem'le birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Buyurun lan. Kerem'de değil, ben Kerem değil.
E, video geçmeden videoyu başlayıp like atıp abone olmayı unutmayın.
Değil.
Evet. Başlayalım artık.
Evet, hiçbir şey duymadı.
Duyuldu bence arkadaşlar. Ya bu arada kim biliyorsunuz, yanımda kuzenim var. Hepiniz biliyorsunuz zaten kuzenimi.
Ya bilmesinler.
Ya sen niye böylesin ya?
Şaka yaptım oğlum, şaka. Arkadaşlar Alucard benim. Günah'a senin.
Kerem'in de YouTube kanalı var.
Söylemesin ya, reklam olur.
Ne bileyim, reklam filmi.
YouTube'da YouTube'da öyle bir şey yasak. Ya abi. Çıldırıyorum.
Şu ben var ya, ben beni bitiriyor ya.
Aynen, pemler çok güçlü bak. Adam benden fazla seviye büyük ihtimalle.
Otomatik. Otomatik sıkıyor.
Otomatik seçenler noob deniliyor. Bana diyorlar.
Geliyor. üç, iki, bir. Aha, bir var adam. Bir, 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 bir.
Bir var. Bir YouTuber. Gel bakalım.
B. Aha cin.
Veya.
Cin, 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 cin. Cin alıyorum Kerem.
Beya'nın ultisi var, hayır öldürecek beni.
Kerem cin alıyorum ben.
Al.
Cin gel. Lan ben cine sıkıyorum, ondan sonra robota sıkıyorum ya. He. Ben...
Aldık.
Oha neydi lan?
Leon, Leon, Leon. Leon, Leon, Leon.
O Leon.
Leon hayır hayır.
Ya Leon bir şey yapamaz.
Hayır Leon. Öldük. Üçüncü olduk arkadaşlar.
İkinci. Üçüncü.
Üçüncü.
Oh.
Evet. Şimdi ne alayım ben?
Uy bin sekiz yüz doksan dokuz kupa. Bir tane kupa kaldı bin dokuz yüze.
Arkadaşlar ben Frank alacağım.
Arkadaşlar bu skin herkes biliyorsundur. Skin'i önce size bir göstereyim. Bu Frank ve skin var, bu kadar.
Evet.
Hadi başlayalım.
Frank arkadaşlar daha dün çıkardım ve yeni skinini aldım.
Arkadaşlar Frank olanlara ucuz veriyor. Ucuz veriyor elmas. Frank olmayanlara Frank olmayanlara
Normalde seksen taş arkadaşlar. otuz dokuz taşa şey otuz dokuz taşa indirim yaptı Supercell.
Frank olmayanlara e,
Ben söyleyeyim ben ben ben. Arkadaşlar bu kostümü almamın sebebi dün Frank çıkardım ve Frank çıkartan yani Frank olanlara indirim yaptı Supercell.
aynen. Olmayanlara da Frank veriyor, sonradan o skin'i açıyorsunuz.
Evet. Ama yüz elli taş falan o da.
yüz elli dokuz işte. Öldük galiba, kaybettik galiba.
Allah! Ulan!
Kaç kaç kaç. Hiç sıkma Kerem, hiç sıkma.
Hiç sıkma hiç hiç.
Sıkma canım sen. Sen hayırdır ya? Sen hayırdır oğlum? Aldım.
Yeah.
Hayırdır lan? Şu ayağımı da koyayım da şuraya.
Bu da arkadaşlar Frank kız gibi.
Ay.
Normal erkek. Biliyorsunuz ki.
Saçı da var.
altı yüz seksen vuruyor. Normalde bin iki yüz vuruyor. iki yük aldığımız için bin altı yüz seksen vuruyor. Bak herkes diyordur.
Eyvah. Oo, Sandy.
Eyvah.
Sandy var karşıda.
E sen öldüm. Kaç kaç kaç. Robota saldır sadece. Bir de adamlar saldır. Ama en çok ama o adam alabilir yükleri.
Robot aldı bile.
Çaldı çaldı. dört, üç, bir.
Of. Ama Jackie, Jackie var. Jackie güçlü.
O zaman sen de Jack yaz.
A sıfır.
Benim bir kupam gitti.
sıfır bir sıfır. Tamam birazcık. El
Piper oyna. Piper Piper.
Piper zaten rütbesi çok fazla.
Sen, tamam sen bayağıdır Jack oynamıyorsun.
Jackie oynayayım birazcık. Aynen.
Çıktığından beri. Jack'i on beş rütbe yaptım oğlum ben. Sen on bir rütbe. Benden önce çıkardın.
Benim Piper'ım bile on beş rütbe lan.
Öyle mi? Ay. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ben biliyorsunuz ki tatil var koronadan. Ben tatilde arkadaşlar bir, iki, bekle. üç karakter çıkardım. üç tane de
Ben önce bir tane karakter çıkarttım, da Carl.
hayır üç tane çıkardım sen de. Carl, sonra bir de J iki.
Piper. Evet.
Ben ne çıkardım arkadaşlar? üç tane olarak J iki.
Bir de Rosa, Rosa, Rosa. Rosa vardı.
E sen dört tane çıkardın. Ben J iki, ay J iki, Frank, ay Pam, J iki, Frank çıkardım arkadaşlar tatilde.
Hop hop hop. Anladım.
Bir de üç tane aksesuar çıkardım. İlk Rosa'nın aksesuarı o Megot'tan çıktı beş bin kupalıktan. Sonra e, El Primo'nun ikisini aldım.
Sen hayırdır oğlum?
El Primo'nun ikisi bin altını aldım. Sonra bir de kuttan çıktı. Ücretsiz kuttan Nisa'nın aksesuarı çıktı. Aksesuarlar işe yarıyor arkadaşlar.
Öldük galiba. Ha bu arada arkadaşlar e, on rütbe olunca hani şey veriyor ya pembe yıldızı.
Onu herkes biliyor.
on beş yıldız galiba olunca da daha fazla veriyor. Öyle biliyorum ben.
Hayır. Çok mallık yaptım. Pardon arkadaşlar.
Neyse artı yedi kupa iyidir.
Aynen. Hayattan düşünce olmadı.
Ve bin dokuz yüz kupa. Oo, Dynamike'a çok az kaldı.
Lan Dynamike'ı kasarız.
Kime versem acaba?
Bu video on altı dakikalık yap.
Kime versem acaba? Kime versem?
Bence e, Piper'a ver. İyi kart Piper.
Ben vereyim hadi vereyim. Piper'a vereyim. Piper.
Keşke bende de Piper olsa. Bende de Piper.
iki bin kupa olacağım. Çok az kaldı.
iki bin kupada Dynamike açılıyor dedi.
Evet. Bombacı mülayim açılıyor. Bombacı mülayim.
Bombacı. Hiç yedi seviye karakterin yok mu?
Yok.
beş seviye var. O da bu.
El Primo.
Ama iyi kart. El Primo'yu ben iyi oynuyorum. Güçlü kart yani.
Evet.
Primo Punch
El Primo.
is here. Bom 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 bom.
Boş boş. Neyse. Bu kadar gerizekalılıktan sonra normal oynayabiliriz.
Evet. Sinir.
Birazcık gerizekalılık yaptık. Pardon. Öyle kaçarsın işte.
Aha bo. Bo bo bo.
Boşluk at.
Sende de var.
Evet ama oynamayacağım. Bugün bayağı kastım bu arada.
Ya hem bo var hem robot.
Bayağı kastım ve bir rütbe falan atlattım en fazla.
Herkes de Poco kullanıyor.
Aynen abi, herkes Poco kullanıyor. Penny falan kullanıyor.
Penny çok fazla kullanmıyorlar.
Penny fazla kullanıyor. Poco'yu da neyse. J iki çok kullanıyor. Herkes J iki çıkarmış ya. Ben de sanıyorum sadece biz çıkardık. Bir de YouTuber'lar.
Baba geliyor ya. Selamünaleyküm.
Allahu Ekber ölüyor.
Aha rikoşet. Rikoşet. Bam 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 bam. Üstüne şimdi üç yüz altmış yapacağım. Yapamam çünkü robot geldi. Sen robotu oyala Kerem, ben de.
Hayır ben nasıl ayarlayacağım?
Lan. Sen hayvan değil misin Kerem, sen karakteri?
Hayvanım da bu benden daha fazla hayvan. Birisine çekmem lazım bunu.
Öldü. Hah lan lan lan. Penny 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 Penny.
Peni peni bere bere
Of çok iyi çok iyi çok iyi. Şunu kırayım. Kırayım derken gaza gidecek, ölecektim az.
Şartı bey.
Of ama iyi oynadım.
Öldüm. Bence kötü oynadım.
Ben, ben iyi oynadım.
Ben bu karakteri oynayacağım biliyorum.
Eksi bir ya.
Aynen. Ben şimdi Nita ile oynayacağım arkadaşlar. Nita'nın aksesuarını denememiştim.
Hadi girelim.
Onu da deneyelim.
Evet.
<laughs> Hayır öyle şey. <laughs>
Ne alsam acaba?
Jake al. Jake iyi kart.
Hayır, düşük rütbeli bir şey alıyor.
J iki düşük.
Carl mı alsam acaba ya?
Carl al. Arkadaşlar videoda kalsın. Videoda internet problemi olmuyor ama normal maçlarda internet problemi oluyor azıcık. Niye böyle yapıyor Supercell? Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Türkler.
Benim devam kurdu.
Hem bunda bir tane var. Atıyorsun hop. Bitiyor.
Evet, oraya bakarak oynuyoruz.
Yani bakmaz kendisi.
Herkes kendi monitörüne bakacak.
Aha burada birisi var. Penny mi? C, pardon Jesse Jesse.
Oo.
Runs the way. Öldük. Hayır. Semih kaç. Semih kaç. Semih kaç. Demon of Life. sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır.
Lan! Sıkıştım Kerem. Gaz. Gazı sıfır kupa düştüm.
Tamam. Şey var. Tekrar oyna da tekrar. Yok. Niye tekrar oyna demiyorsun ya?
Şimdi hazırım işte. Ne?
Santa Way. Ben alttakilere koşuyorum. Sen üsttekilere. Alabilirsem geliyorum. Ay yoksa kullanamıyorum. Neyse.
Sen, sen al şunu. Ben şu Jack'i alayım.
Bekle. Kanka benim ulti doldurmam lazım. Ulti doldurmam lazım. Ulti doldurunca şeyimi kullanacağım. Ultimi kullanmam lazım.
Ayı.
Bekle.
Ayını mı? A Vuruyorum Kerem.
Evet. Ayımı şey. Vurma vurma. Bana çek adam, bana çek. Çünkü o şeyi denemem lazım. Denemedim.
Lan nereye gidiyor? Gel buraya.
Tamam. Şimdi. Şimdi şu adama ayı atıyorum. Bakalım nasılmış.
Sen bana gel robot.
Ve kaç kaç kaç. Bekle bekle bekle. on iki on bir on dokuz bekle. on dokuz sekiz yedi altı bekle bekle. beş dört üç dört üç bekle. Kaç. iki bir sıfır bekle geliyor.
Allah! Lan ama ya. Tam zaten doğdum da iyi iyi. Koy ayını koy, ayını koy, ayını koy, ayını koy.
Hayır ayımı koyamıyorum. Öldürdüler çünkü ayıyı. Oh.
On dakika olmuş lan video. Durdursam acaba?
Hayır oğlum bir maç daha atalım. Lan durdurursun. Bunu denemeden geçemem.
İki bin kupa olmam lazım. İki bin kupa olmam lazım. İki bin kupa olmam lazım.
Heh.
Yaptın mı ödevi?
Evet.
Yalan söyleme.
Yalan söyleme. Ne oğlum yapsam? Topladım.
Bakayım.
Bak. Zaten Türkçe defterinde var.
Videodayım ya.
Ne diyorsun lan?
Türkçe defterinde var.
Tak yaptım var ya beynim patlatırım ha. Lan sekiz gözüm. İki kişinin toplam sekiz tane gözüm olsa.
Ya. Allah.
Hayır.
Ya işte ayını attım ne oldu? İlla bir ayını atacakmış, öldürmeyecekmiş bizi.
Oğlum ay ay
Aa, oradaki ne?
aksesuarın şeyi gücü.
Kork, şu beni korkutuyor ya. Şu.
Kendinden olup bu kadar.
Şuradaki.
Bu kadar rezillik yapıyor.
Şuradaki ne lan?
Arkadaşlar iki dakika sonra video durdurdu. Arkadaşlar ülkesi çok özür dilerim. Bir devam edelim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Lan devam edeceğiz, dur. Hadi hadi. Daha on iki dakikada mı durduracağız?
Hmm.
Aha şurada üç tane var. Ben bu onlara gidiyorum.
Tamam tamam üç değil.
Kes, kesin hepsi buraya gelecek. Kesin. Kesin.
Tamam. Ve robot gel. Gel.
Kerem sen ultini doldur, tamam mı? Sonra ayını at, bunları kır. Çünkü Shelly geliyor.
Tamam ultiyi doldurmam için.
Shelly geliyor Kerem. Ya Shelly Shelly öldürecek.
Bakalım bakalım. Adamın ismine bak.
Japonca. Aha öldür öldür öldür.
Hayır olamaz.
Kaç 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 kaç. Onun kaçı var, onun kaçı var.
Kaç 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 kaç.
Aha bir tane daha Nita var. Ya gelip gelip durma, yeter artık robot ya. Robot!
Bize gelsin, bize bize. Robot gel, sana kuracağım. Sonra öleceğim, nereye gidiyorsun ya? Ya.
Benim ultimi doldurmam lazım.
San kuzey, san kuzey, san kuzey, hey san kuzey, san kuzey, san kuzey.
Aha bırak bırak bırak. Hangi Nita bakayım daha güçlü.
Ben bunu alırım ya. Ben bunu her türlü alırım abi. Ultim de olacak.
Benim, benim doldu bile. Şunu vurayım bir tane.
Niye ultimi boş boşuna
Ne bileyim. Mantıklı bir şey. Hem azalttı canı.
İşte mantıklı bir şey değil.
Ya. Ne yapıyorsun ya?
Bekle, geliyor geliyor geliyor. Ayımı basmam ama olmadı ya. Önceden şey yapmam lazım.
Ne yapıyorsun Kerem?
Evet.
Sıkıştı.
Sıkışmayın sıkışmayın bak ya. Bunu almazsın.
Bunu şimdi.
Yapamadım ya. Yap, bastım da göremedim göremedim.
Baktım göremedim bunu.
Yaptım da göremedim yani. Anla işte. Tam ultime basacaktım. Keşke öbür kişiye basaydım.
Neyse videoda da on dört dakika olmuş.
Tamam neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bay bay.